Haftanın 3. günü ve gelinlerim bulgur köftesi yaptılar. Bakalım nasıl da yaptılar. Görelim bakalım haftanın 3. gününde kimler neler yapmış. Ben de bu köfteyi çok severim. Safiye'm olsa şimdi ne güzel yapardı, döktürürdü Safiye Soyman. İyice yoğuramamış sanırım. Bir de malzemeleriyle baharatlarını özdeşleştirememiş. Köfteleri güzel, güzel görüyorsunuz. Çok güzel yoğurmuş. Bulgurunu çok güzel yoğurmuş. Baharatları da kıvamında güzel. Aferin, bu güzel. Öbürü fena değil. Bu neredeyse köfte yapacakmış. İri olmasından da anlayın. Hiç olmamış. Çok iri olmuş. Köfteler iri olduğu için yoğrulmamış belli. Bunu çok beğendim. Bu hiç olmadı. Kimse yokken söyleyeyim. Bu kız, bu tabak tahmin edebiliyorum artık kimin, biliyor musunuz? Neden? Bence bu tabak Kardelen'in. Çünkü Kardelen hala şu şekilleri oturtmayı bilemiyor kız. Kimse yok diye söylüyorum. Size söylüyorum seyirci. Bak Kardelen'in tabağı. Şimdi olmaz, ben bile anlıyorum. Hayır, şeklinden tahmin edebiliyorum. O şekil hep şekil bak, hep üçünün şekline bakın yakın yakın aynı. Bak buna kesin Kardelen çıkacak. Dur bakalım. Şimdi bu tabak beğendim. 4, tamam mı? Bu olmadı, yoğuramadı, çiğ, kalın oldu ve şekli bozuk. 1. Çok beğendim. 5. Güzel yoğurmuş, tadı, tuzu, baharatı yerinde. Bu da fena değil dedim. 3. Birinci tabak benden 3 puan aldı. Bakalım hangi gelinim aldı? 3 puan Esra. Biraz daha uğraşaymış, güzel olurmuş. Bakalım 4 puanı hangi gelinime verdim? 4 puan haftanın 3. günü çok güzel puan.
4 puan Gönül. Aferin Gönül. Evet. Kardelen mi? Yoksa Seda mı? Bana göre bu Kardelen'in olamaz. Çünkü Kardelen'de yaptığı her yemekte şeklinde bir tuhaflık var. Şekilleri oturtamıyor kız. Bakalım 5 puanı kime verdim? Kardelen'e mi? Seda'ya mı? 5 puan Seda. Ben ne dedim? Aha bak bunu şimdi bütün kayınvalideler tanıyacak. Bak, bak. Al. Kocaman.